Pideli köfteyle servis edeceği yeşil biberleri közlüyor.
Hele bakın kim gelmiş, miksel gelmiş, hoş gelmiş. Hele bakın kim gelmiş, miksel gelmiş, hoş gelmiş.
Bravo anneciğim. Biz annemle türkü söylerken bakalım gelinimiz ne yaptı?
Çorbayı artık yaptım.
Karıştırın ben, ver bana.
Kereviz salatamı alayım, yapayım.
Anneciğim galiba başardınız.
Yapsınlar böyle bir meni, başarsınlar gözlerini göreyim.
Kerevizi rendeledikten sonra ne yapıyoruz?
Şimdi yoğurt koyacağım.
Kız büyük kaşık al, o nedir küçük kaşıkla koysan?
Bu salata güzel oluyor mu?
Oluyor güzel. Şimdi dereotu da doğrayacağım. Yine ceviz çekeceğim buna güzel.
Salata için kerevizleri rendeleyen gelinimiz yoğurt ve mayonez ekliyor.
Tamam. Şimdi ben ne yapacaktım? Dereotu doğrayayım hemen.
Bu tamam, buna nane koy.
Serviste onu koyarız anne.
Öyle mi? Ha.
Kereviz salatasına ceviz ekleyen gelinimiz şimdi de dereotu doğrayıp karıştırıyor. Son 20 dakika anneciğim, istersen sen hazırlanabilirsin. Anneciğim nereye? Odanız diğer tarafta. Kereviz salatasına sarımsak rendeleyen yarışmacımız pırasalı kişi kontrol ediyor.
Ah canım benim. Ah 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 ah. Nasıl güzel olmuşsun. Nasıl güzel görünüyorsun.
Kiş harika görünüyor. İşte gerçek kiş bu.
Ah canım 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 canım.
Pideli köfteye geçen yarışmacımız dinlendirdiği köfte harcına eliyle şekil vermeye başlıyor.
Onları hemen şöyle yassı yassı yapacağım.
Kaçar tane köfte vereceksin?
Beşer tane koyacağım içlerine.
Köfteleri servis sırasında mı pişireceksin?
Ben aslında bunları ne yapayım şimdi? Vaktim de var. Ben bunu cızbız edeyim, şeyde ısıtayım. Aa.
Eyvah! Ne oldu gelin hanım?
Sosunu yapmam lazım.
Sosun içine neler giriyor?
Biber salçası, domates salçası. Şöyle bol bol. Bir tane şey atacağım içine. Böyle. Vallahi panik oldum. Bu son dakika bak aklıma geldi, görüyor musun?
İyi ki bana küsmedin gelin hanım.
Küsüyordum. Daha kahve içecektik, bak onu da içelim.
Hele bakın kim gelmiş.
Hoş gelmiş, sefa gelmiş. Van'dan gelmiş Mebruke. Hoş gelmiş, sefa gelmiş.
Bravo güzel annem. Eyvah, bulyon mu?
Yok yok değil bu. Çeşni.
Pideli köftenin salçalı sosunu da hazırlayan yarışmacımız köfte harcına elde şekil verdikten sonra pideleri küp küp doğruyor. Koş gelin hanım koş. Anneciğim başardınız. Neler hissediyorsun?
Rahatladım canım.
Programı izlerken neye kızıyordun?
O kaynanalara.
Sen de onlar gibi oldun mu?
Oldum inan ki. <laughs>
Bu arada kızımız da geliyor. Bravo gelin hanım.
Her şeyimiz tamamdır.
Ay.
Pideleri kavuracaktın.
Tamam, yağ koyacağım hemen onu.
Ne yağ koyacaksın?
Tereyağı bırakacağım içine.
Hanımlar süremiz bitti. Kayınvalidelerimiz de geldi.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Nasıl geçti?
Güzel geçti.
Vallahi çok yorucu.
<laughs> Yetiştirebildiniz mi?
<laughs> Şöyle alayım montunuzu. Yetiştirdim çok şükür.
Çok geçmiş olsun.
Çok şükür, sağ olun. Şöyle alayım.
Buyurun.
Böyle buyurun. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba, hoş
Merhabalar.
Hoş bulduk.
geldin.
Teşekkür ederim. Nasıl yetiştiniz mi?
Darısı senin başa. <laughs> İnşallah iyi
İnşallah. Benim çantamı alın.
Vallahi size de şimdiden kolay gelsin diyorum.
geçir.
Sağ olun.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz tekrar.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de teşekkür ederim.
Şöyle buyurun.
Nasıl geçti?
Vallahi çok yorucuydu.
Yorucu değil mi?
<laughs>
<laughs>
Aynen.
Buyurun.
Şöyle çok sağ olun. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldin Şarzumatçığım.
Hoş bulduk.
Niye bugün halsızsın öyle?
İsmim öyle. Bugün çok halsizim hiç.
Vallahi.
Bugün senin şansında.
Üşüttüm be. Bir tane ilaç alsaydın ya.
İyice. Seninle kavga etmeyeyim deyin almadım ilaç.
Ay canım benim,
Diyorsun.
He.
yok yok, gel geç buyur geç.
Sakin sakin oturayım deyin almadım ilaç. Merhaba hanımlar.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz masama.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Tekrar nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, yorulduk biraz.
Nasıl geçti?
Çok zor ya.
Zor değil mi?
Aynen.
Evet.
Kolay yemek var, yer misin?
Ha, yok.
Hoş geldiniz tekrar.
Darısı bizim başımıza.
Hoş bulduk.
İnşallah.
Nasıl geçti gelin hanım?
Vallahi çok yorucuydu.
Değil mi?
Koşuşturmaca biraz mikser fazla yordu.
<laughs> Konuşmaktan artık değil mi?
Onun dışında aynen aynen.
Seni şaşırdı.
Vallahi çok yorucu.
Nasıl buldunuz masamı?
Güzel. Güzel yetiştirmişsiniz.
Masan güzel. Güzel.
Bir de ben bakayım şu güzel masaya.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Merhaba, hoş geldiniz.
Oo, hoş geldin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar Ayşe, ne haber?
Hoş geldin.
İyiyim, nasıl olsun? Koşturmacı, biraz yorulduk.
Yoruldun. Nasıl geçti mutfak?
İnşallah güzel geçer. Vallahi çok güzel geçti. Yorucu ama güzel geçti.
Eksik bir şey yok inşallah.
Her şey tamam.
Ne güzel.
Masam tamam.
Olmaz.
Üstünü de değiştirmişsin.
Üstümü de değiştirdim.
Mebruka teyzeciğim, bu ne güzellik.
Canım, seni gördüm daha güzel oldu.
Başörtün, elbisen, uyumu, renkler içim açıldı.
Evet. Evet. Sağ ol.
Evet. Hemen çorba servisine başlayalım soğumadan.
Hemen alayım ben onları.
Hadi bakalım. Evet. Sizde ne var ne yok? Masa. Konuşun soframın kayınvalideleri.
Teşekkür ederiz. İyiyiz, iyiyiz.
Vay bu ne şıklık.
Hamdolsun.
Güzin Hanım, leoparlarca.
Teşekkürler. Sağ olun.
Meziyet Hanım. Şazimet Hanım, siz de gene işlemeli bluz. O gün bugündür hırka girmiyorsunuz. Dikkatimi çekti.
Ama giyme dediler, ne yapalım Zuhal Hanım?
O gün içinde artık vallahi siz bilirsiniz. Masayı beğendiniz mi Gülseren Hanım?
Beğendik, evet.
Bir bakayım şöyle, eksik bir şey yok. Aa ne hoş, ne zarif çiçekler.
Sadece kelebeğimiz hoplayamamış, ters dönmüş.
Evet.
Kelebeğimiz mi?
Orada kelebeğimiz var.
Ters dönmemiş, ayakları üzerinde duruyor.
Hoplarken. Hayır, tepesinin üstünde duruyor.
Onu şey
Tepesinin üstünde duruyor.
Aa ben onu gör...
yaptılar, karıştırdılar.
Benimki güzel duruyor benim.
Bu taraftaki
Seninki güzel duruyor da.
Bunun gibiydi, onu karıştırdılar öyle yap.
ters duruyor.
Ben bundan 4 puan kırarım.
Canın sağ ol.
Yani bugün bir kelebek ters duruyorsa bu masada yemek yenmez bu sofrada.
Hani burada bir ima mı var değil mi?
Ne demek istiyorlar?
Ne demek istiyor?
<laughs>
Bu bir taş mı kayınvalideden?
Benimki kadar değildi ama güzeldi. Benimki el emeğiydi en azından. Her şeyi gelinim özel, bu annelere özel yaptı. Hepsinin altını, rarını, bardaklarını tabaklarına göre yaptı. Benim gelinim kadar güzel değildi ama güzeldi. İki tane kelebek koydurmuş oraya, bardaklarını koymuş. Yani normal sıradan bir masaydı. Benim gelinimki gibi güzel değildi.
Şimdilik sessizler. Bakalım nasıl olacaklar. Şu anlık sessiz hepsi. İkisi çok genç maşallah. Çok beğendim. Masa düzenimi de beğendiler. Bakalım inşallah her şey güzel gider. Şöyle karıştırayım tereyağım ısınana kadar. Lahmacunlarımı hemen atayım. Nerede bir yerde pişsin. Hazır olsun.
Toparladınız mı birazcık daha kendinizi Güzin Hanım? Dün çok sinirliydiniz. Hey heyleriniz tepenizdeydi valla.
Evet, iyiyim bugün. Evet ama çok büyük haksızlık ettiler.
Çok diyorsunuz.
Diyorum.
Puanlar biraz.
Yani puanlar çok düşüktü. Çok büyük haksızlık oldu. Bilmiyorum rahat uyuyabildiler mi?
Sorun uyuyabilmişler mi?
Bence uyuyamamışlardır diye düşünüyorum ama.
Öyle mi?
Uyuduk.
Uyuduk, uyuduk kızım, uyuduk.
Uyuduk diyorlar.
Aa, iyi, iyi.
Yani vicdanımız rahat.
Uyuduysanız çok güzel. Duygularınızla böyle hani vicdan olmadan, ben başka bir şey demek istemiyorum yani. Vicdan olayıydı o. Demek ki vicdansızlık olarak kabul ediyorum ben rahat uyuduysanız.
Oo.
Gerçekten öyle. Çünkü masamın her şeysi tamamdı. Yani eksik hiçbir şeyim yoktu. Bir gün öncesi masaya 5 verildi.
3 tane dolma vardı. Karnım doymadı.
Bugünkü sizinki ne? Pardon, sizinki ne?
Aç gittim evime.
Bugün doktor çağırdınız mı?
Aa, niye? Hayırdır?
Karbonhidrat hepsi. Hepsi hamur işi. Çağırdınız mı doktor? Hani geçen gün diyordunuz ya bu kadar hamura kapıda bir tane doktor olması gerekiyor diye.
Elinden gelirse sen de yapardın o hamur işlerini.
Efendim?
Ha?
Yani fındık.
2 tane pancar haşlamak değil bu. El açmasıdır.
Hayır pancar, o haşlamak, yani o benim yaptığım yemekler sağlıklı ama hiç de doktora gerek yoktu.
Ya burada sağlığa gerek yok. Burada yiyeceksin, doyacaksın.
Yok
Yo,
Sabahtan açız.
dün masamızda şey denmişti.
niye doyayım, ben hamur işi yemiyorum ki.
Ha?
Yemekler gelmeden ön yargılı olmayalım.
Ama dün siz onu yaptınız. Ön yargılı davrandınız.
Evet.
Güzin Hanım sarmayı neden beğendiği belli oldu.
Açıldı ya işte, bekliydi.
Bizim yaptığımız yanlışı şu an siz niye yapıyorsunuz?
Hanımefendinin de köfteyi beğendiği neden belli oldu. Siz dün onu yaptınız. Ne kadar hoş olmayan bir davranışmış değil mi?
Teşekkür ederim abi.
En azından bunu görürsünüz.
Bitirince haber verin bana, karşılıklı konuşalım.
Niye haber vereyim size? Görmüyor musunuz?
Teşekkür ederim.
Yok sürekli konuşuyorsunuz ya. Hani sözünüz bittiğinde özellikle söyleyin.
Evet, sizin gibi. Hayır, sizin gibi.
Ben sonra konuşmaya devam edeyim.
Hayır, sizin yaptığınızı yapıyorum yani ben de.
Sinirlenmekte haklı Güzin Hanım. Kendi hakkını savunuyor. Ötekiler de kendi hakkını savunuyor. Bir önceki gelinin annesi savunuyor ama gerçekten onun yemekleri çiğdi.
Herkes benim üstüme yükleniyor yani. Hani anlamış değilim.
Neden böyle bir şey yaptıklarını anlayamadım gerçekten. Hani ya ben şöyle diyorum, muhtar beni karşısında çok dişli gördü. Yani hani diğerleri pasif kalıyor çünkü. Hani kimse hakkını savunmuyor. Ben burada hakkımı savunduğum için ben ondan gerçekten ilerideyim yani. Ben ona inanıyorum.
Ya Güzin Hanım gerçekten onun sinirleri iyice bozulmuş. Çok sinirli. Ne dediğini de bilmiyor artık. Ne yaptığını da bilmiyor. Bence onun kabullenemediği, hazmedemediği bir şeyler var. Umarım çabuk atlatır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.